Evet.
Değerli arkadaşlar, şu anda Denizli'nin en genç, en delikanlı, en iyi tiyatrocusu Rıfan gibi bir kardeşimin mekanındayız. Şu anda döner salonundayız. Kendisi çok çalışkan bir kardeşim. Her yerde sahada. Nişan, sünnet, düğün, nikah her yerde. Biz kendisini çok seviyoruz.
Cenazelerde.
Bu yapısından dolayı her zaman takdir ettik. Zaman zaman abisini nasihat ediyor. Nasihat ne biliyor musun? Hayat pahalı abi, gel iş yap. Bak emeklilere doğru düzgün zam gelmedi. iki bin lira zam sana mahvedecek. Hesaplı ol. Hesap devrine gir dedi.
Ayağını yorganına göre uzat dedi.
Hah, ben de ayağımı yorganına göre uzatıp hesaplı yapıyorum. Artık bundan böyle alışverişleri taneyle yapıyorum. Ne yaptım? Her zaman büyük söz dinleyecek değil ama bazen küçük söz dinlemekte fayda var. Taneyle aldım. İki tane <laughs> nar aldım.
Nar.
İki tane greyfurt aldım.
Haftalık bu da.
Evet.
Haftalık.
Artık dilim dilim yememizde fayda var.
Belki de aylık. Belki de aylık. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Taneyle almakta fayda var diyorum.
Teşekkür
Değerli kardeşimin bu nasihatine şöyle bir beraber şey yapalım tutalım. Ne güzel. Söz sende kardeşim. Bak senin dediğin uyduk. Sözüne dinledik. Neler söylemek istersin?
Yani iktidara geldiğimizde inşallah fakiri şükürle değil, gerçekten de e, gıdayla terbiye edeceğiz.
Evet. Kiloya geçeceğiz inşallah diyor.
İnşallah, inşallah, inşallah iktidara geldiğimizde gerçekten her şey çok güzel olacak abi.
Peki. Ben de teşekkür ederim. Peki. Teşekkür ediyorum. Ben de saygı sunuyorum. Kendisine başarı dileklerimi iletiyorum.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Söz dinlediği için de ben ayrıca onun sözü için kendimi mutlu hissediyorum. Ve dediklerini yaptım dediğim taneyle. Kiloyla değil taneyle alıyorum. Bazen küçük söz dinlemek fayda var. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.